Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders videosuyla bugün yine sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle beraber Görele Horanı serimizden Ben Aliyim Aliyim adlı Katip Şadi Üstadımızın eserini icra edip ayrıntılı bir şekilde süslemeli notalarıyla elimden geldiği kadar göstermeye çalışacağım. Kemençem sol diyez seste. Şimdi eserimizin icra kısmına geçebiliriz. Eserimizin icrası bu şekildeydi. Şimdi ayrıntılı bir şekilde süslemeli nota gösterimine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk bölümümüz burası olsun. Fa, mi, re, mi, re, es.
Sol, sol.
Evet, ne yaptık burada? Hepsi teker yay. Fa, mi, re, mi, re. Burada taramalı bir yay var. Fa, mi, re, mi, re. Fa, mi, re, mi, re, es.
Sol, sol.
Yapacağız. Fa, mi, re, mi, re, es.
Sol, sol.
Fa, mi, re, mi, re, es.
Sol, sol.
Yaptıktan sonra üçüncüye artık gaydeye gireceğiz. Fa, mi, re, mi, re, do, re, mi, re. Burada do'larımız ikinci parmak değil, üçüncü parmak olan do diyez. Fa, mi, re, mi, re, do. Tek yayda. Re, do. Geri gelirken re, mi, re yaptık. İlk ölçümüz bu şekilde. Fa, mi, re, mi, re, do, re, mi, re. Fa, mi, re, mi. Dört yayı taramalı bir şekilde. Fa, mi, re, mi yaptık. Ondan sonra tek yayda re, do. Geri gelirken re, mi, re. Re, mi, re. Bir tetik atıyoruz. Re, mi, re. Ondan sonra re, mi, re, Mi. Ne yaptık burada? İleri giderken re, mi şeklinde değil de kesik bir şekilde re, geri gelirken mi, fa, mi, fa, mi, yani mi'yi fa parmağımızla mi, mi iki defa. Bir, iki, iki defa sürüyoruz. Re, mi, re, do, si. Evet. Burada da si'miz her zamanki do'yu bastığımız si parmağından biraz daha yukarıda. Do'larımız do diyez olduğu için si'leri de bemol. Yani si'nin biraz daha yukarısına basmış olacağız. Si'lerimizi biraz daha yukarıya basmış olacağız. Re, mi, re, do, si. Ne yaptık burada? Fa, mi, re, mi, re, do, re, mi, re, re, mi, re, do, si yaptık. Ondan sonra süslü do, do, süslü do, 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 süslü do, si. Bir daha gösteriyorum bu ölçüyü. Do'larımız do diyez. Yine hatırlatıyorum. Do'larımız do diyez. Do, re, do, re, do yani süslü do. Do'yu serçe parmağımızla iki defa süslüyoruz. Bir, iki. Süslü do, do, süslü do, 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 si yaptık. Evet. Bu bölümü bir çalıyorum. Fa, mi, re, mi, re.
Sol sol.
Fa, mi, re, mi, re.
Sol sol.
Fa, mi, re, mi, re, do, re, mi, re, re, mi, re, do, si, do, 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 si. Fa, mi, re, mi, re, es.
Sol sol.
Fa, mi, re, mi, re, es.
Sol sol.
Fa, mi, re, mi, re, do, re, mi, re, re, mi, re, do, si, do, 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 si. Yaptık. Bu bölüm bu şekilde bitmiş oldu. Bir dahaki bölüm. Evet. Burada la si la si. İşaret parmağımızı la'ya bir, iki, iki tetik atıyoruz. Geri gelirken re mi re, daha sonra re do. Re mi re, la si la si, re mi re, re do, re mi re. Evet, ilk ölçümüz la si la si, re mi re, re do, re mi re. Buradan sonrası üst bölümde aynı. Re, mi, re, do, si, do, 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 si. La si la si, re mi re, re do, re mi re, re, mi, re, do, si, do, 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 si. Evet, bu uzun söylediğim do'lar süslü do, yani do re do re do. Şu. Do, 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 si şeklinde olmuş olacak. Ondan sonra burada bir ara motifimiz var. Fa, mi, re, mi, re, do, re. Fa, mi, re, mi, re, do, re. Fa, mi, re, mi, re, do, re, mi, re, Re, mi, re, do, si, do, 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 si. Evet. Yukarıda giriş kısmında esli yaptığımız fa, mi, re, mi, re, es yapmıştık ya. Burada da fa, mi, re, mi, re, es değil de fa, mi, re, mi, re, do, re. Yani şu. Fa, mi, re, mi teker yayda. Fa, mi, re, mi, re, do, re. Fa, mi, re, mi, re, do, re. Yaptık iki defa. Üçüncüye fa, mi, re, mi, re, do, re, mi, re. İlk ölçü buydu. İkinci ölçü re, mi, re, do, si, do, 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 si. Yine yukarıdaki ilk kısmın ve ikinci kısmın sonuyla aynı olan fa, mi, re, mi, re, do, re, mi, re yaptıktan sonra buradan sonrası aynı. Re, mi, re, do, si, do, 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 si yaptık. Buradan sonra yapmış olduğumuz ikinci bölümü tekrardan buraya ekliyoruz. La, si, la, si, re, mi, re, re, do, re, mi, re, re, mi, re, do, si, do, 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 si. La, si, la, si, re, mi, re, re, do, re, mi, re, re, mi, re, do, si, do, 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 si, la, sol yapıyoruz. Şimdi buradan çıkacağız. E, la, si, la, si, re, mi, re, re, do, re, mi, re kısmını iki defa, üç defa e, eserin sözlerine göre iki defa, üç defa, dört defa çaldıktan sonra en son artık buradan çıkış kısmında do, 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 si yapıyorduk ya. Bunun sonuna şimdi do, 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 si, la, sol yaptık. Si, la, sol yaptık en son çünkü artık buradan çıkışa hazırlanacağız. Do, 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 si, la, sol şeklinde buradan çıkmış olacağız. Şimdi çıkış kısmını göstereyim. Si, la, sol şeklinde yayımız ileride kalmıştı. Geri gelirken yapmış olacağız. Evet. Yayımız ileride, geri gelirken la, do, si, do. Yani si parmağımız basılı, bemol. Si'yi biraz yukarı basıyoruz. Si'miz bemol. Do'muz do diyez. Geri gelirken si, do, si, do yaptığımızı düşünelim. Şu. Yani si'yi do parmağımızla iki defa süslediğimizi düşünelim. Buraya la'dan gireceğiz. Yani bütün parmaklar kalkık. La, do, si, do. Şu. Şu. La, do, si, do. La, do, si, do, si, sol. La, do, si. La, do, si, do, si, sol. La, si, la, la, do. La, la, do, la, si, la. Şeklinde çıkış yapmış olacağız. Evet, bir önceki bölümden çıkışla beraber çalmış olalım.
Şeklinde olacak. Şeklinde buradan çıkmış olacağız. Buradan sonra yayımız yine ileride kaldı. Buradan sonra söz kısmına giriş var. Evet. Şimdi bu kısmı yapalım. İlk ölçümüz. Yayımız ileride kalmıştı. Geri yayda başlayacağız. Mi, fa, fa, mi, fa, mi, fa. Mi, fa, fa, mi, fa, mi, fa. İlk ölçümüz burası. Tek yayda geri gelirken mi, fa, daha sonra fa, mi. Teker yayda fa, mi yaptık. Ondan sonraki fa, mi tek yayda fa, mi yaptık. İleri giderken fa, mi. Geri gelirken keskin bir şekilde fa yaptık. İlk ölçümüz burası. Mi, fa, fa, mi, fa, mi, fa. İkinci ölçü. Fa, mi, fa, sol, fa, mi, re. Fa, mi, fa, sol, fa, mi, re. Evet, ne yaptık burada? Teker yayda fa, mi, fa, sol yaptık. Ondan sonra tek yayda fa, mi ileri giderken fa, mi yaptık. Geri gelirken re dedik. Daha sonra fa, mi, re, mi, re, do, re, mi, re, re, mi, süslü do. Do'larımız do diyez. Tekrardan hatırlatıyorum. Do'yu re parmağımızla, kalındaki re parmağımızla iki defa süslüyorum. Mi, fa, fa, mi, fa, mi, fa, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, mi, re, do, re, mi, re, re, mi, do. Bir daha gösteriyorum. Mi, fa, fa, mi, fa, mi, fa, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, mi, re, do, re, mi, re, re, mi, do yaptık. Buradan sonra do, re yapıyoruz. Buradan sonra evet. Do, re, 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 mi, re, do, si, do, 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 si. Yine yukarıdaki kısımda aynı. Sadece baş kısmı farklı. Do diyez parmağımız basılı. Geri gelirken do'dan do, re, do, do'dan sonra kalın re parmağımızı kapatıp do, re, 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 do, re, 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 re. Ne yaptık burada? Do, re derken bir re yaptık. Daha sonra re, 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 dört tane daha re ekledik. Ondan sonra beşinci re ile buradan çıkacağım. Re, mi, re, do, si. Buradan sonrası aynı. Re, mi, re, do, si, do, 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 si. Evet. Do, re, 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 mi, re, do, si, do, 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 si yaptık. Daha sonra eserin başında ikinci bölümde gördüğümüz la si la si re mi re re do re mi re re mi re do si do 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 si. Söyleyeceğimiz söze göre bunu iki defa, üç defa, dört defa çalabiliriz. La si la si re mi re re do re mi re re mi re do si do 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 si. En son buradan çıkarken yukarıda göstermiş olduğumuz gibi do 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 si la sol sonuna si şeklinde kalmayacağız. Si la sol tek yayda si la sol yapıp geri yayda kısmını ekleyeceğiz. La do si do si sol la si la la do la la do la si la, bu kısmı eklemiş olacağız. Şimdi eserin başından sonuna bölüm bölüm yavaş bir şekilde notaları söyleyerek çalıyorum. Siz de benimle beraber çalabilirsiniz. Fa mi re mi re fa mi re mi re fa mi re mi re do re mi re re mi re do si do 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 si la si la si re mi re re do re mi re re mi re do si do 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 si fa mi re mi re do re fa mi re mi re do re fa mi re mi re do re mi re re mi re do si do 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 si la si la si re mi re re do re mi re re mi re do si do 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 si la si la si re mi re re do re mi re re mi re do si do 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 si la sol la do si do si sol la si la la do la la do la si la mi fa fa mi fa mi fa fa mi fa sol fa mi re fa mi re mi re do re mi re re mi do mi fa fa mi fa mi fa fa mi fa sol fa mi re fa mi re mi re do re mi re re mi do do re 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 mi re do si do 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 si la si la si re mi re re do re mi re re mi re do si do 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 si la si la si re mi re re do re mi re re mi re do Si, do, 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 si, la, sol.
Sol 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 sol
La, do, si, do, si, sol, la, si, la, la, do, la, la, do, la, si, la şeklinde eserimiz bitiyor. Buradan sonra tekrar söze girmek istiyorsanız kısmından tekrardan yeni bir söz kısmına giriş yapılabilir. Evet arkadaşlar, bu haftaki ders videomuz bu şekildeydi. Umarım içeriğimizi beğenmişsinizdir. İçeriğimizi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki ders videosunda görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.